Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher_Tarot Dünyası hem Instagram hem de TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, biraz karmaşık gibi gözüküyor fincanın içerisi ama güzel haberleri de kendisiyle birlikte getirmiş gözüküyor akrep burçları için. İnişli çıkışlı bir dönemdesiniz. Duygu değişimleri anlamında çok değişik rüzgarlar barındırıyorsunuz kendi içerinizde. Bazen iyiyken aynı anda 2 dakika sonra kötü olabilecek değişik duygu durumlarına giriş yapabiliyorsunuz. İki tane alacağınız haber sizi biraz üzebilir ama arkasından büyük bir sevinci de getirecek bir müjdeli haber alacaksınız. Etrafınızdaki 3 kişiyle ortak bir iş yapma girişiminde bulunacaksınız. Bunun alt zeminini oluşturacak projelerinizi ortaya koymaya başlıyorsunuz ki bu konuda da ileride çok büyük başarılara imza atacaksınız. Kafanızın içinden geçirdiğiniz bazı düşünceler sanki direktmen önünüze gelecek. Ben bunu düşünmüştüm, ben bunları yaşıyorum tarzındaki şöyle bir şey. Altıncı hissinizin çok açık olduğu bir dönemden geçiyorsunuz ve rüyalarınız veya bunları reenkarnasyon dediğimiz daha önceden yaşamıştım ya da ona benzer bir durumdan bahsediyor burası. Görmüştüm şeklinde yapabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bu da sizin hislerinizin kuvvetlendiği, gördüğünüz şeyleri tekrar tekrar yaşamanızı, yani aynı şeyi ikinci defa yaşıyorum şekline dönebilirsiniz. Hayatınıza girecek yeni bir kişi üzerinizde çok etkisi olacak, sizi yönlendirecek, merhamet duygunuzu çok fazlasıyla ön plana çıkartacak bir kişi. Bu kişi size zararı dokunmayacak ama yeni bir dostluk edinme anlamında güzel bir gelişme gözüküyor. Aynı zamanda evcil hayvan edinme, kedi köpek besleme ile ilgili bu dönem daha çok istek duyacaksınız. Kendinize yeni bir dost yani edinme aşamasında bunu hayvanlardan yana kullanacaksınız arkadaşlar. Evet, 3 tane konu arkası arkasına haberlerle birlikte geliyor bu süreçte. Hayatınızdan çıkan bir kişinin tekrardan size geri dönme çabası olacak ki bu konuda gerçekten pişmanlığında inanacaksınız ve bu ilişki tekrardan yeniden küllerinden alevlenecek olarak gözüküyor. Uzun zamandır beri Bu ilişkilerde gitgeller yaşayan veya bir türlü adı konmayan ilişkiler için bu dönem resmiyete taşıma, resmi yani nişan, söz veya düğün tarihlerini belirleme anlamında olaylar gerçekleşecek. Evlilikleri içerisinde beklentileri olan ama bir türlü bugüne kadar beklentilerini tam olarak karşılayamayan bir akrep burcuysanız bu dönem bebek beklentiniz veya ilişkiler anlamında daha sıcak paylaşımlar yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Aşk anlamında sizin tamamlanma süreciniz gözüküyor. İlk önce manevi tarafınız tamamlanacak. Daha sonra bunu buradaki güzel gelişmeleri maddiyata, iş ve kariyerinize taşıyacak olarak gözüküyorsunuz arkadaşlar. Hiç ummadığınız bir yerden, uzak bir yerden gelecek olan 3 kişi sizi bir anda değişik bir atmosfere sokacak. Belki bunlarla vakit geçirmek için harcayacağınız zaman veya bunlarla yapacağınız görüşmelerin sonucunda bir sivil toplum kuruluşu veya siz sosyal medya ile ilgili yapacağınız olaylarda birdenbire farklı platformlarda yaşarken bulabilirsiniz kendinizi. Hayat size bu dönem farklı kapılar açarken siz acaba bunu yapsam mı yapmasam mı arasında gitgeller yaşarken bunların tam merkezinde olduğunuzu fark edeceksiniz. Ama bu kötü anlamda bir şey değil aslında, çok da iyi yerlere gelebileceğinizi gösteren bir süreçtesiniz. Kendinizi yıldızlaşırken bulabilirsiniz ama bunu ne zaman ve nasıl yaptım sorusunu hatırlamayacaksınız. O kadar hızlı geçişler yapacaksınız ve bunların çoğunu yani sonunda şu olur şeklinde düşünerek yapmamış olduğunuzu fark edeceksiniz. Hayat size bu dönem gelişi güzel yaşamanın daha iyi olacağını, planlı programlı olarak yaşarken daha çok zorlandığınızı fark ettirecek. O yüzden kendinize yeni bir kulvar açıp yeni bir iş kapısı, yeni bir olanak sağladığınız bir durum var. Bu dönem ortaklı işler için çok güzel fırsatlar verirken bunlarda da başarı sağlayacağınızı gösteriyor. 3 kişi tarafından sürekli nazara getiriliyorsunuz ama bu dönem yıldızınız yüksek olduğu için çok fazla etkilemeyecek bu sizi. O yüzden elinizden geldiğince Mart ayının son 15 gününü çok güzel değerlendirmenizi, hayatınızın belki de yeni bir perdesini açmanızı sağlayabilir. Hayat size bu dönem yeni başlangıçlar için güzel fırsatlar verirken, aşk anlamında da kendinizi tamamlayacağınız ruhani tarafınızın daha da güçleneceği bir süreci gösteriyor. Bu aynı zamanda gördüğünüz rüyaların da neredeyse birebir yaşayacağınız anlamına da geldiğini gösteriyor arkadaşlar.
Geçmişte size düşmanlık yapan veya sizin canınızı acıtan 4 kişinin kendi canlarının yandığı haberini alacaksınız. Sanki bir şeylerin bedelini ödüyor diyeceksiniz. Hiç siz kendinize yapılanları aklınıza getirmeyeceksiniz ama bir nevi size yapılanların bedelini de ödüyor olacak o kişiler. Aile içerisinde sevinçli bir paylaşım var. Hızlı gelecek olan bir haber. Evin içerisinde yaşayan bir kişinin başarısı, bir sınavı kazanması veya istediği bir mesleğe edinmesi, atanması gibi durumun kutlanması var. Bu dönem sevinçli haberlerle üzüntüler bir arada demiştik. İki kişinin hastalığıyla tedavi süreci biraz yorucu geçecek ama biraz uzun ve meşakkatli bir yolun arkasından bu kişilerin de iyileşeceği haberini alacaksınız. Evet, belki tedavi için yurt dışına gitmek durumunda da kalabilir bu iki kişiden birisi. Bazen bilinçaltınızla hareket ettiğinizi fark edeceksiniz. Sizin endişe ve korkularınızla direkt yüzleştiğinizi fark edeceksiniz. O yüzden bu dönem korku ve endişeye kapılmadan, kendinize engeller koymadan hayatı gelişi güzel yaşamanın daha iyi olacağını fark edeceksiniz. 3 tane duanız var. Bu 3 tane duanızın arkası arkasına gerçekleşmesi ve sizin bir anahtar elde etmeniz var. Yani bu Mart ayının sonuna doğru ev ya da bir araba alımı ile ilgili sevinçli bir haber alımınız var ya da bu konuda destekler olacak. İ harfinde bir hastanızın iyileştiğini, yani isminin içerisinde İ harfi olan bir hasta uzun zamandır beri hastalıkla uğraşırken şimdi iyileşecek olarak gözüküyor. A harfli bir akrabanızla bir konuşma yapacaksınız ve kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını alacaksınız. Belki de önünüzü açacak olan bir işle ilgili de konuşma yapabilirsiniz. Evet, ilişkiler anlamında sevgilinizin ya da eşinizin ailesiyle ilgili bu dönem biraz tartışmalı bir ortamla uğraşabilirsiniz ama kısa vadede bu ortam gerginlikten kurtulacak. Bazı şeyleri büyütmemenizde fayda var arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. Güzel, temiz bir fincanın içerisinden sonra İki kişi sevinçli haberlerle geliyor ama bunun bir tanesinin isteği var sizden. Onu yapıp yapmama konusunda biraz kararsızsınız ama sonrasında yapacaksınız. Yurt dışı ile bağlantılı müjdeli bir haber alışınız var. Hiç beklemediğiniz iki ayrı yerden gelecek olan kısmet sizi biraz ferahlatacak. Aile içerisinde kan bağıyla olan iki kişinin rahatsızlığı ve bunlarla ilgilenmek durumunda olmak biraz zorlayabilir sizi. Bu süreç biraz meşakkatli olacak. Evin içerisinde küçük tartışmalara sebebiyet verebilir. Hanenin dışından gelecek bir kişi bir süre ya da sizinle yaşamak durumunda kalabilir. Bu misafirin kalması sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Hanenin içerisine yine akrabalarınızdan gelen ziyaretçiler ve bir kadının sizden bir talebinin olması, çocuğunun için bir talebinin olması sizi biraz üzüntüye sokacak ama bu konuda çok da yapabileceğiniz bir şey yok. Etrafınızda çok fazla kalabalık olacak bu dönem. Özellikle aile, özel ilişkiler anlamında. Fakat sizin asıl odaklanmanız gereken şey kariyeriniz olacak. Buna odaklanmak için ise bir türlü fırsat bulamayabilirsiniz. O yüzden seçimler konusunda ya kendi kariyerinizi ya ailevi ilişkileriniz arasında kalabilirsiniz. En son aile ile ilişkileri bir kenara bırakıp kariyeriniz anlamında kendinize bir eğitim semineri veya sempozyumda bulup yeni bir başlangıç yapacağınız bir durum var. Etrafınızda 3 tane kişinin dedikodusu sürekli sizin kulaklarınıza geliyor ve artık bıkmış durumdasınız bu kişilerin dedikodusundan ama yapılacak bir şey yok. O yüzden sizin yerinize belki başka birisinin cevap verip bu konudan sizin de kurtulmanızı sağlayacak. Ayaklarınızla ilgili bazen sıkıntılar yaşıyorsunuz ama önemli değil olarak düşünüyorsunuz. Şu anlık için büyük bir şey yok ama ileriki dönemde sıkıntılarınız biraz daha artabilir. Güzel haberleri barındırırken sizin aslında manevi tarafınıza daha çok etki eden bir ayın sonu gözüküyor. Bu dönem müjdeli haberleri alırken hayatınızda belki de çizmeniz gereken bir sınır olduğunu fark edeceksiniz. Özel hayatınızla iş hayatınızı birbirinden ayırmak durumunda kalacaksınız. Bu konularla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Burası sağlık anlamında biraz uyarı verirken iki parça halinde de kısmetleriniz olacağını ve büyük bir haber sizi müjdeli bir haberle karşılayacağını, Mart ayında beklediğiniz habere kavuşacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.